Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve yeni tarot açılımında karşısındayım. Gelecek hafta için yirmi dokuz Temmuz ve dört Ağustos arası haftaya bakalım. Şimdiden Ağustos'a giriyoruz. Sizi kutluyorum. İnşallah Ağustos bize, hepimize mutluluk getirecek. Ve gelecek hafta için şöyle kısa bir özet e, söyleyeceğim. Yeni ay doğacak pazar günü haftaya. Yeni ay Aslan Burcu'nda. Nasıl bizi etkileyecek? Gelecek haftaya ne olacak bize? Genel olarak öyle söyleyeyim. Hepimiz de eski bir aşklar geri dönebilirler. Hayatımıza çıkarttığınız kişiler, iş konusunda artık görüşmüyoruz. Unuttuk o kişilere veya eski arkadaşlar hepsi geri gelebilirler. Ayrıyetinde çok yoğun bir aşk haftası bizi bekliyor. Yeni aşklar başlangıcı. Alevli aşklar içeri bize böyle adeta kapacaklar. Eski aşklar geri dönebilirler. Tekrar söylüyorum. Ve evliyseniz, sakin, stabil bir ilişkiniz varsa tekrar bu böyle fırtına ev, evin içinde yaşayabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Koç burcundan başlıyoruz. Koç burcunda siz ne bekliyor gelecek hafta için tarot açılımı. Dua ettiğiniz bir e, olaylar yaşayacaksınız. Çok hızlı olaylar. Para konusunda ve iş konusunda büyük gelişimler söz konusu, gelişmeler söz konusu. Para artışı var ve iş konusunda çok güzel yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Süper diyorum. Aa, Boğa burcu. Boğa. Boğalara bakalım arkadaşlar. Aşk, aşk, aşk var. Ama siz boğa, bazı insanlara hiç güvenmiyorsunuz. Ama bu sizin sevdiğiniz kişi değil. Etrafınızdaki bazı kişiler var. Sizi çok rahatsız ediyor. Onlara güvenmek istemiyorsunuz. Güvenemiyorsunuz. Rahatsız edici kişiler. Aşk var, kutlama var. Bir kutlamaya katılacaksınız. Aşk, ilgi, aşk ilgili kutlama. Böyle wow, süper, süper, süper. Ve ikizler. İkizlere bakalım. Gelecek hafta için. Hı hı. Yeni bir aşk olabilir, yeni bir adım olabilir, yeni bir başlangıç olabilir ve ben daha önce de söyledim, başla, video başlangıcında eski aşklar geri dönebilirler size. E, ayrıldığınız kişiler eğer bekliyorsunuz, eğer onu hala seviyorsunuz, geri dönebilirler. Hazırlıklı olun. Kapıları açık tutun diyelim. Yengeç burcu. Yengeç gelecek hafta.
Yengeçler, kendinizi çok güçlü, çok kuvvetli hissedeceksiniz. Yani parasal konular, kon-, e, konuşarak her şeyi halledebilir, halledebilirsiniz gelecek hafta. Online çalışma teklifi alabilirsiniz. Online, bakın bu online. Yani işi git gel değil, evde mesela bir çalışma imkanı olabilir. Ve çok iyi para kazanabilirsiniz. Çok güçlü, çok kuvvetli bir iş olabilir. Mutlaka değerlendirin o işi. Aslan burcuna bakalım. Aslancıklar, bakalım size ne bekliyor. Hı hı. Aslanlar, iş konusundan yoğun bir e, haftaya başlıyorsunuz. İş var çok. Bir kişi var sizin hayatınızda. Ona güvenmeyin diyor bakın. Ona güvenmeyin, dikkat diyor. Sizi uyarıyor. Bu iş konusunda olabilir veya eskiden ayrıldığınız kişi de olabilir. Eskiden ayrıldınızsa bakın o kişi kadın erkek hiç önemli değil. Ben insan diyorum. Ayrıldınız ve üzüntülü ayrıldınız. Sizi üzdü. Tekrar sizin hayatınıza dönmek isteyecek. Dikkat diyor. Uyarı veriyor aslanlar. Alırken biraz dikkatli olun. Tamam mı? Çünkü gelecek hafta böyle aşka çok kapı açacağız. Yüreğinizi açacağız. Ve terazi, oy pardon, Başak terazi. Bak dört tane çıktı. Başaklar para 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 para. Bakın bakar mısınız? Dört tane. Zaten sizin kartın, kartlarınız bunlar. Dörtüsü de sizin. Başak. Ev, para, yeni bir akış, para akışı. Yeni bir başlangıç, çok güzel bir para kapı açılıyor. Para kazanacaksınız. Ev mi almak istiyorsunuz? Ev mi değiştirmek istiyorsunuz? Bir tatil planınız mı var? Para, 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 para. Başaklar süper yani, ne diyeyim. Vallahi şimdilik birinci sizsiniz parasal konularda. Terazi burcu. Zaten çok iyi bir hafta, tekrar söylüyorum. Gelecek hafta değerlendirin. Terazi. Eğer miras beklediğiniz varsa, eğer bir yerde para beklediğiniz varsa size doğru geliyor. Bakın bir büyük bir para akışı söz konusu. Belki gelecek hafta değil. Bakın burada dokuzuncu onuncu ay duruyor. Bakın dokuzuncu onuncu ay ama ben bu paranın hukuksal işlemlerden sonra geleceğini düşünüyorum. Aile ilgili bir para olabilir. Miras ilgili bir para olabilir. Büyük bir para. Akrepler. Akrepler size bakalım sevgili akrepler. Aa, bir kişi, bir kişi demeyeceğim, kişiler var diyeceğim.
Onların lafları artık dayanamıyorsunuz ve onlara ters davranabilirsiniz bir. Ben ne dedim deminden beri? Eskinde ayrıldığınız kişiler size yürüyebilirler, geri gelebilirler. Bakın, geri gelmek demek. Daha önce ayrıldığınız kişilerin geri gelmesi söz konusu olabilir. Sizin eski sevgililer. Ama siz onları alacak mısınız, almayacak mısınız? Sizin kararınız. Ben sadece dikkat diyorum. Çünkü Merkür Retrosu da artık e, haftaya başlıyor. Haftaya değil, pardon, ayın beşinde başlıyor ama şu anda etkisi başladı. Yay burcu. Oy. Yay. Yoğun bir hafta, koşturmasyon, o dolu bir hafta. Siz yorulacaksınız. Aa, böyle bir tek kalmak isteyeceksiniz. Çok yorgun hissedeceksiniz kendinize ve hiç kimseye güvenmeyin diyor. Güvenmeyin. İş konusunda, para konusunda güvenmeyin. Oğlaklar. Sevgili oğlaklara bakalım. Wow. Wow. Para akışı. Bu sizin kartınız. Para akışı. Aileye doğru bir zenginlik. Uzun süre beklediğiniz bir miras. Evlilik konular. Bekar oğlaklar. Evlilik konular da olabilir. Artık böyle birisiyle mi tanışacaksınız? Evlenmek için ideal biri, partner. Ama siz güveniniz yok. Siz hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Herkes sizin için negatif kafasında. Yani a, acaba beni aldatabilir mi, dolandırabilir mi, beni e, hayal kırıklığı uğratabilir mi? Bak, bunları düşünmenize gerekmiyor. Ben her zaman diyorum, hayatınıza gelen insana fırsat verin. Orada gelişi akışına doğru bakarsınız. Ve Kova burcuna bakalım. Kova. Hmm, yeni bir işe başlıyorsunuz. Bakın, yeni bir iş var. Yeni bir adım var. İş konusunda adım atıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Başlat. Ve çok sevindirecek bir, sizi çok sevindirecek bir konular var. Yani sosyal ilişkiler konusunda çok iyi bir hafta. Çok güzel bağlantılar kurabilirsiniz. Çok güzel aşk yaşayabilirsiniz. Çok güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Mükemmel bir hafta diyebilirim. Yeni bir başlangıçlar da söz konusu olabilir. Ve balıklar, balıklar, balıklara bakalım. Sevgili balıklar, size ne bekliyor? Oo, balıklar, kadersel bir hafta. Parasal konularda çok büyük bir adım atacaksınız ve para, para, para diyeceksiniz. Bir adım önünüzde çıkacak, mutlaka o içeri girin. O para kapısına içeri girin. O bir kere oluyor böyle bir fırsat. O fırsatı kaçırmayın balıklar. Mutluluklar diliyorum.